Merhabalar, ben Ahmet. Mersinli Ciğerci Musa'nın kurucusuyum. Açıldığımız günden beri YepPos kullanıyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz. Sistemin aksamaması işlerimizi aşırı derecede kolaylaştırıyor. YepPos bizi iptal siparişlerden, karışıklıklardan çok düzenli bir şekilde sistemin ilerleyişi olduğu için rahat bir şekilde işimizi yürütebiliyoruz. YepPos bizi gerçekten aşırı derecede iş yükünden kurtardı diyebilirim. Menüye ürün ekleme veya çıkarma gibi şeyleri çok kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. YepPos'un en iyi hizmetlerinden bir tanesi de ister gündüz olsun, gece olsun, yani istediğimiz saatte teknik hizmetine ulaşabilir olmamız. Bu bizim için çok önemli. Çünkü yeri geliyor çok müsait olmayan zamanlarda bile aradığımızda hemen ulaşabiliyoruz. YepPos'u seviyoruz, herkese öneriyoruz.